Donduran ifadeler var gerçekten. Dün de konuşmuştuk Adnan Oktar dosyasını.
Hı hı.
E, müebbet hapis almıştı ve tabii bir sürü de itirafçı vardı konuyla alakalı e, açıklamalarda bulunan. Onlardan bir tanesi bu aslanlardan, yani erkek üyelerinden bir tanesi Fatih Kılıç ve verdiği ifadeler gerçekten inanılmaz. Diyor ki birçok aileye akla hayale gelmeyecek çirkeflikler yaptık. Birçok dava açtık. Bütün dertleri mağdurları ve etkin pişmanları manipüle etmek diyor. Yani etkin pişmanlar e, pişman olup yaptığı şeyden sonra itirafçı olarak yer
Hı hı.
Adnan Oktar, Adnan Oktar hakikaten bu dava e, konusu onun e, kamuoyuna karşı, onunla mücadele etmek isteyenlere karşı kullandığı bir silahtı, bir yöntemdi.
alanlar.
E, sen Adnan Oktar'la ilgili mesela bir gazeteci olarak bir gerçeğe parmak basıyorsun değil mi? Seninle ilgili Ankara'da dava açıyorlar. Gidiyorlar Sivas'ta dava açıyorlar. Çankırı'da dava, Hakkari'de dava açıyor, Antalya'da dava açıyor seninle ilgili.
Bıktırma. Ha, bıktırana kadar.
Evet, bu kızların ailelerine Türkiye'nin her tarafında davalar açıyorlar. Çeşitli bahanelerle. Yıllardır, otuz senedir bunu yaptılar. otuz beş senedir bunu yaptılar.
Yani onların pis işlerine alet oldu bu avukatlar, öyle mi?
Ee, maalesef hep söylediğimiz gibi her meslekte maalesef yani işini kötü yapanlar var.
Ya şimdi evet.
Hukuk sisteminde de olabiliyor.
Ya şimdi benim de kızım hukuk okuyor.
Evet.
Düşünebiliyor musunuz? Onca okuduğu kitaplar, onca çalıştığı dersler.
Evet.
Yani sonuç olarak savundukları insanın, yani tabii ki savunacaklar. Yani adalet bunun için var. Mağduriyet, ma, mağdur olan kişinin mağduriyetlerini gidermek için, adaletin de korunması için var. Ama bir avukatın kalkıp da e, savundukları insanın yaş, e, yasa dışı olaylara, tehditlere aracı olmasını da ben anla, algılayamıyorum. Bilal Beyciğim, bu nasıl olur yani?
Tabii tabii. Güzel bir şey söyledin. Yani bir, bir, bir avukat katili de savunuyor, savunur, savunması lazım. Hırsızı da savunur, savunması lazım. Herkesin bu anayasal hakkı. E, ancak e, suçluya bile isteye bir avukatın suçuna iştirak etmesi bu ayrı bir şey.
Yani pis işlerine alet olması.
Tabii tabii bu, bu ayrı bir şey. E, zaten bizim de konuştuğumuz, eleştirdiğimiz, e, mahkemenin de konuşturduğu, konuştuğu, eleştirdiği ve yargıladığı taraf bu. Yani Adnan, Adnan Oktar e, maalesef ne yazık ki çok acı, e, kendi bu suçlarını e, hep e, hukuk sistemi üzerinden kendisine kazandırdığı parayla e, satın aldığı kişiler üzerinden gerçekleştirmiş.
Yaz. Yaz.
Yani avukatlar ordusu kurarak kendisine böyle e, kirli işlerine onları alet etmiş
Evet.
Bak diyor ki o itirafçı Fatih Kılıç, sıradan insan görüntüsü vermek için kendine bir ara dışarı çıkar, genelde A V M'lere gider ki avlarını en çok A V M'lerde buluyorlarmış.
maalesef.
O dönemler çok ciddi korkular yaşıyordu. Kendisine hep suç yandaşları arıyordu. Son yıllarda herkesi suça bulaştırmaya çalışıyordu. Yarın bir gün operasyon olursa suçlarına ortak arıyordu. Megaloman, aşağılık kompleksi olan biriydi. Sürekli övülmeyi isterdi. Adnan Oktar'ın en büyük korkusu yalnız kalmaktı. Hiçbir kitabını kendi yazmadı. Hiçbir zaman helal yoldan para kazanmadı diyor.
Evet.
Şimdi ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu Adnan Oktar aslında başlı başına dünyadaki bütün bilim adamlarının toplanıp araştırılması, araştırılması gereken bir vaka. Bir kere çok zeki bir adam. Ee, ve bazı hani böyle dolandırıcılar vardır ya piyasada. Hepsi bunların aslında e, çok zeki insanlardır. Ve ikna kabiliyetleri inanılmaz.
Ama zekanı neye kullandığın da önemli ya.
İşte e, ikna kabiliyetleri son derece güçlülerdir.
Evet.
Mesela senin benim elimde şimdi bir pancar olsun. Sana üzüm diye satar onu. Yani Adnan Oktar da aynen bu şekilde insanları ikna etme kabiliyeti, manipüle etme kabiliyeti son derece gelişmiş e, bir kişilik olarak görüyorum ve incelenmesi gereken bir kişilik Bilal Beyciğim.
Ya Adnan Oktar senin karşısına geçse beş dakika konuşsa beş dakikaya bile gerek yok. Adnan Oktar gibi bir insan iki dakikada çözersin. Çünkü sen ondan zekisin. Anlatabiliyor muyum? Ama o kadar çok toplumda cahil insanlar var ki maalesef yani kanıyorlar.
Evet.
E, işlere de öyle gel- geliyor. Para da gözlerini kamaştırıyor. Adam cezaevinde bile şu anda e, kendi evindeki ihtişamla yaşamaya devam ediyormuş.
Bak herkesten yalan beyanlar almış.
Ne münasebet.
Mektup yazmalarını istemiş hala.
Evet. Ya cezaevinde bile
Hala oradan nasıl idare
Hala
ya
edebiliyor?
nasıl oluyor bu?
cezaevinde bile lüks yaşamına devam ediyormuş. Buna da müsaade etmemek lazım. Niye sen cezaevinde sıradan bir mahkum gibi o şartlarda yaşatılmıyorsun da lüks ve ihtişam? Bunu söyleyen e, bu itirafçı arkadaş. Bu da hukukçu.
Fatih Kılıç.
Fatih Kılıç
Fatih Kılıç'ın
Evet.
söylüyor.
mahkemedeki itirafından bu söylediğim.
İfadesi bu.
Buna müsaade edersen adam kendini bir şey zanneder. Adam der ki ben burada da liderim, yönetmeye devam eder oradan. Adamı bak Amerikalılar öyle yapmıyor. Amerikalılar, eleştiriyorum ben Amerika'yı her konuda. Ama ne yapıyor? Hepsine bir örnek giydiriyor. Hepsinin ayağına zincir bağlıyor. Hepsine turuncu mahkum burası da numarasını yazıyor. Aşağılıyor onu. Çöp gibi değer, değersizsin sen diyor. Sen ki bu ülkenin kanunlarına karşı geldin diyor. Yerin dibinde yaşa. Git, git hücrede yaşa diyor. Herkesin giydiği kıyafeti giyeceksin diyor. Ama biz öyle yapmıyoruz ki. Bu kadar genç kızın ırzına, şeyine, namusuna geçmiş, bu kadar insanın günahına girmiş bir adamı sağ gibi bir cezaevi ortamında yaşatırsan bu örgütünün liderliğine devam eder. Yani yap, buna, buna müsaade etmemek lazım.
Ya tabii ki buna müsaade etmemekle beraber bu dışarıdaki insanların da e, manipüle etmesine de izin verilmemesi lazım.
Etmemek lazım.
<clears throat> Bunlar avukatlar kanalıyla mı oluyor veya nasıl oluyor bu?
Yani sonuçta
Şimdi o Fatih Kılıç'ın ifadesine göre avukatlar aracılığıyla anlaştığı ve herkesten kendisi ve örgütünü aklayan yazılı beyanlar alınmasını, inkar edenlere de bütün beyanlarını aldığını öğrenmiş.
ay orada bile kurtulamıyoruz. Allah.
Talimat göndermiş yani. Cinsel suç işlemediğine dair yazılı beyanlar istemiş hepsinden.
Onlardan. Peki alınmış mı bunlar?
Tabii alınmış.
Bir de alınmış.
Herkes herkes reddedecek demiş. Cinsel konularla ilgili disiplinli bir şekilde herkes reddedecek demiş. Ve cinsel içerikli Adnan Oktar'ın konuşmaları hakkında da onlar şakaydı diyeceksiniz demiş idarelerinize.
O, o zaman ifadelerini etkilemek için her türlü şeyi yapacağı çok belli bu adamın.
Her şey yapmış. İçeride de aynı şekilde devam ediyor adam.
Devam ediyor. Bu nasıl olabilir böyle bir şey?
Aynı şekilde devam ediyor. İşte bu, bu bunlara imkan verilmemesi lazım. Yani bunların tabii tabii.
Allah Allah. Biz boşa konuşuyoruz o zaman burada.
Dün sordun ya sen kitabıyla ilgili. Hiç, şimdi bu arkadaşın Fatih Bey'di değil mi ismi?
Evet.
Evet.
Bu Fatih Bey de e, şey hukuk danışmanıymış Adnan Oktar örgütünde.
Hı hı.
Etkin pişmanlık hükümlerinden yararlanmış, itirafçı olmuş. Diyor ki hiçbir kitabını o yazmadı. Hiçbir makalesini Adnan Oktar yazmadı. Ama öyle olmuş gibi e, tanıtıldı, anlatıldı. Fakat senin de söylediğin gibi konuşmayı çok iyi bilir diyor. Konuşmayla herkesi etkilerdi diyor.
İşte ikna.
Evet.
E, tipik tipik dolandırıcı dolandırıcı olan insanlara bakın.
Konuşmayı çok iyi becerir diyor.
Dil cambazı.
Di, tabii çok iyi manipüle eder ve çok iyi konuşmayı bilirler yani. İkna kabiliyetleri çok yüksektir. Ee, o yüzden de karşı tarafa her şeyi, e, her türlü şeyi inandırabilirler.
Evet ama yani ne oldu işte adalet sisteminden kaçamadı. Ne oldu
Kaçamaz
Ne oldu
yani?
ama
o yazılı beyanlar, ifadeler?
Ne oldu? Yani herkes asla.
Kaçabildi mi?
kaçamadı tabii ki de.
Müebbet. üç yüz yetmiş dokuz suç.
Yani değil.
Beraat etmesi mümkün değil.
Ömrü yetmez zaten.
Zaten kesinleşti. sekiz bin yıl kesinleşti.
Onandı karar.
Yani yani
Yani müebbet artık yani. sekiz bin <laughs>
Öyle bir insan ömrü, ömrü ömrünün sonuna kadar orada o hücrede kalacak.
yani kalacak. E yani zaten kalsın da ya.
evet.
Ben o belgeseli o belgeseli izledikten sonra var ya, oturdum ağladım.
Kaç tane hayat mahvoldu, perişan oldu değil mi? Kaç gencin yaşamı.
Ağladım.
Ben de çok kötü oldum.
Çok kötü oldum yani.
O gencecik kızların halini, giden ömürleri.
Hepimizin evladı var. Aynen öyle.
Ee, eskiden onların içinde aslanlardan iki kardeş benim arkadaşım. Abi kardeşler. Dalyan gibi çocuklar mesela, yakışıklı çocuklar. Bunları A V M'de görüyor, bakıyor manken gibi falan.
Adnan Oktar'ın aslanları.
Bunları alıyor. Fakir, yani durumları çok iyi değildi.
Ha durun.
Alıyor onları, gidiyor en pahalı mağaza var, oradan kıyafetler alıyor.
Alışverişler.
Diyor ki gencecik adamlarsınız, sizin niye altınızda araba yok diyor. Altına lüks araba çekiyor.
Lüks arabalar.
Çocuklar bir an neye uğradığını şaşırıyor.
Gözlerini boyuyor.
Onları arkadaş ortamıyla tanıştırıyor falan filan. Sizden bir şey istemiyorum diyor. Bana diyor e, güzel kız arkadaşlarınız olduğu zaman getirin biz de tanışalım.
Getirin.
Hmm.
Deyip böyle içlerine çekiyor. O çocuklar yıllar oldu onlardan koptular ve yıllarını aldı kurtulmaları. Ama hala o kara leke üstlerinde ne evlenebildiler ne hayat kurabildiler.
Ya ya elini veren kolunu alamaz o işlerden.
Ve o travmalarla yaşıyorlar hala.
Ya.
Ya.
Çünkü ölüm tehditleri almışlar. Babanı öldürürüz, annene şunu yaparız, bilmem ne.
Tabii canım.
Nasıl bir travma işte bu.
Tabii canım.
<laughs> Yani.
Ya erkeklere de yapıyor, kadınlara da.
Ya şimdi bak. Değer mi? Değer mi? Yani sana insanlar şunu anlamalı Bilal Beyciğim. Bir insan bir insana kolaylıkla bir şeyler sunuyorsa onun altında muhakkak bir şey var. Çünkü bu hayatta ben şuna inanırım. Çabalamadığın ve gerçekten alnının teri olmadığı hiçbir şey kolay kolay sana verilmez.
Hiçbir şey. Hiçbir şey.
O yüzden gençlerimiz de bunu bilsinler. Lütfen e, çok genç yaşta, evet biliyorum siz de hayatta e, ge- gezmek istiyorsunuz, en güzel yerleri görmek istiyorsunuz ama her şeyin bir zamanı var.
Tabii.
Bakın biz bile şu yaşımıza geldik. Bu yaşımıza gelene kadar çalıştık. on beş yaşından beri çalıştık ama alnımızın teriyle. Yani belli imkanları sağlayabilmek için zamana ihtiyacınız var.
Evet. Zamanla olsun ama sağlıklı olsun, helal yoldan olsun,
Zamanla olsun ama sağlıklı olsun.
Emek,
Evet.
kolay olsun, hızlı
emeksiz yemek olmaz.
Olmuyor.
olsun diyerek tabii ki bu sosyal medyanın da büyüsüne kapılarak yanlış işlere, yanlış insanlarla tanışıp girebiliyor insanlar.
Evet.
Maalesef Allah kimseyi şaşırtmasın. Görüyorsunuz bunları verme sebeplerimiz de bunlar da var.
Tabii. Var.
Evet.
Aman diyoruz yani. Aman bu tarz insanlar bu tarz yollara sapmayın.
Olur gözünüzü boyarlar, ederler ama finalleri, sonuçları gördüğünüz gibi hüsran.
Çoluğunuzu çocuğunuzu koruyun.
Maalesef.
Peki İbrahim Tatlıses